Şanlıurfa'nın Siverek ilçesine bağlı bir kırsal mahallenin sakinleri on aydır uyguladıkları tedbirler sayesinde virüsün köylerine girmesini engelledi. İlçeye on kilometre uzaklıkta bulunan on beş haneli seksen nüfuslu Gergerli Kırsal Mahallesi'nin sakinleri koronavirüs önlemleri kapsamında köyün girişine koydukları demir kapıyla kontrollü giriş çıkış sağlıyor. Kapıya köyümüze salgından dolayı ziyaretçi kabul etmiyoruz yazısı asan mahalle sakinleri köyün girişinde sırayla nöbet tutuyor. Mecburi olmadıkça köye giriş ve çıkışlara izin vermeyen köylüler, köye girmek zorunda olan kişilere ise H E S kodunu soruyor. Risksiz olan kişilere izin verilirken riskli grubunda olanlar geri çevriliyor.
Rahatça geçiş yapabilirsin.
Mahalle sakinlerinden Barış Gönüllü ve Muharrem Gönüllü yaklaşık on aydır sırayla köyün girişinde nöbet tuttuklarını söyledi.
Covid on dokuzun ülkemize gelmesiyle beraber biz de köyümüzde salgına dair önlemler almaya başladık. Bunun sonuçlarını da en iyi şekilde alıyoruz. Şu anda köyümüzde henüz vaka tespit edilmedi. Köye araç girişlerini H E S kodu yöntemiyle çözdük.
Covid on dokuz nedeniyle bir yıl boyunca kimseyi köyümüze alıp kimseyi dışarı bırakmıyoruz. Sadece belirli bir saatlerde sabahleyin sekiz on arası bırakıyoruz. O da genellikle işi olanı mecburiyetten dolayı girip geliyorlar. O da kontrol altında girip geliyorlar. Ve bunu almamızın nedeni tüm yaşlılarımızın hayatta kalması için.